Herkesin işçi bayramını kutlarım.
Tüm emekçilerin emek ve dayanışma günü kutlu olsun.
bir Mayıs İşçi Bayramımız kutlu olsun.
Emek en yüce değerdir. bir Mayıs İşçi Bayramımız kutlu olsun.
İşçinin bayramı bir Mayıs kutlu olsun.
Mutlu yarınlar için bir Mayıs kutlu olsun.
İşçi bayramımız kutlu olsun.
Tüm işçilerin işçi bayramı kutlu olsun.
bir Mayıs İşçi Bayramı kutlu olsun.
İşçi ve Emekçi Bayramımız kutlu olsun.
bir Mayıs Emekçiler Bayramımız kutlu olsun.
bir Mayıs İşçi Bayramımız kutlu olsun.
bir Mayıs İşçi Bayramımız kutlu olsun.
İşçi Bayramımız kutlu olsun.
bir Mayıs İşçi Bayramımız kutlu olsun.
bir Mayıs İşçi Bayramımız kutlu olsun.
Bugün alın terinin gerçek sahiplerinin günü. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günümüz kutlu olsun.
Emek en yüce değerdir. bir Mayıs Dünya İşçi Bayramı ve Dayanışması kutlu olsun.
Sendika temsilcisi olarak haksızlıkların, eşitsizliklerin, adaletsizliklerin ve ezilmenin olmadığı, emeğin sömürülmediği aydınlık, eşit ve güzel bir dünyayı göreceğimiz günlerin geleceği umuduyla tüm emekçi kardeşlerimizin bir Mayıs ve Dayanışma Günü kutlu olsun.
Emek en yüce değerdir. Emekleriyle dünyayı güzelleştirenlerin sayesinde karşılık bulacak alın teri. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlu olsun.
Emeğin, emektarın, alın terinin dayanışma ve yardımlaşma günü olan bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü kutlu olsun.
Emek, insanın alın teriyle kazandığı en değerli kazançtır. Emek ve Emekçilerin Bayramı bir Mayıs tüm emekçilere kutlu olsun.
Emek en yüce değerdir. Dünya bir Mayıs İşçi Bayramı ve Dayanışma Günü kutlu olsun.
Alnının teriyle ekmek parası kazanan tüm işçilerin işçi bayramı kutlu olsun.